Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 14 Kasım 2021 Pazar, Ordu Kumru'dayız arkadaşlar. Güzel havayı fırsat bildik. Hemen arımıza koştuk. Şöyle bir son kontrollerimizi yapalım. Şu an hava sıcaklığı 16-17 derece. Gece bayağı bir düşüyor arkadaşlar. 3-4 dereceye kadar. Arılar gece salkıma giriyor. Gündüzse az da olsa uçuyorlar arkadaşlar. Çok az da olsa polen getiriyorlar. Arkadaşlar son kez bir daha bir kontrol edelim. Stok durumu zayıf olanlar varsa onları bir kez daha şuruplayacağım arkadaşlar. Zaten kış hazırlıklarını bitirdik. Dediğim gibi son bir kez daha kontrol edip artık arımızı gelecek Şubat'a kadar bir daha açmayacağız arkadaşlar. Şubat'ta ben arıyı az az beslemeye başlıyorum arkadaşlar. Evet, 1, 2, 6 çıtalık bir kovanımız arkadaşlar. Bakalım şöyle nüfusu nasıl, bal durumu nasıl. Yavruyu zaten dediğim gibi kestiler artık arkadaşlar. Ama bir daha bir bakacağım. Çok fazla da kurcalamaya gerek yok arkadaşlar. Ay maşallah. Anamız da hemen son çıtada arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Çok güzel bir anası var. Saklanıyor arkadaşlar. Geçen senenin anası. Bal durumu üst tarafını görüldüğü gibi arkadaşlar kapatmış. Alt tarafta güzel bir mevcut. Anamızı tekrar göstereyim arkadaşlar. Kırmızı boyalı. Geçen sene rengi beyaz ama ben de kırmızı boya olduğu için kırmızı boyadım arkadaşlar. Ayrıyetten ananın yaşını belirlemek için kayıt da tutuyorum.
Evet arkadaşlar, bal durumu gayet güzel. Üst tarafı sığırlı, alt tarafı açık ballar. Şöyle ana var mı bakıyorum arkadaşlar. Şurada kapalılar çıkmış. Yavru atmış mı tekrar anamız? Atmamış arkadaşlar. Artık bu saatten sonra zaten atmaz. Kış geldi. Arımın ırkı Anadolu ırkı arkadaşlar. Nüfusu da gayet güzel. Anadolu ırkının özelliği arkadaşlar, kışın çok az balla kışı atlatır arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, üst tarafı sığırlı, komple bal, açık, kapalı olması gereken bir çıta arkadaşlar. Bu arımın stoğu gayet güzel maşallah. Nüfusu da güzel. Bu mevsimde arıyı çok fazla kurcalamak da iyi değil arkadaşlar. Ama şöyle son kontrollerimizi yapalım dedik. Evet arkadaşlar, full komple bal. Nektarı basmış buralara. Bu arım kışa böyle girecek arkadaşlar. Şu son çıtada evet. Bu da komple bal arkadaşlar, açık. Bu tarafta aynı şekilde. Arı nüfusu az ama balı olduğu için almayacağım arkadaşlar. Bunları benim muhafaza etmem zor. İçinde dursun. Şu son çıta boşsa arkadaşlar onu alabilir. Bir bakacağım. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta da şurada hafif bir bal var arkadaşlar. Ben bunu şurupluğun gerisine vereceğim arkadaşlar. Oradan balı çeksin. Daha sonraki kontrollerimde de bu çıtayı hep alırım arkadaşlar. Ya da durur içinde. Sıkıntı yok. Şöyle koyacağım. Oradan şurubu çeksin. Bu tarafa koysun arkadaşlar. Arılarımda varroa mücadelesini yaptım arkadaşlar. Varroa'da gözükmüyor kontrollerimde gördüğüm kadarıyla.
Temiz. Yine şu an körümde mandalina portakal kabuğu var. Doğal bir mücadele de yaptım. Yapıyorum. <clears throat> Bu arım kışa böyle girecek inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar söylediğim gibi benim arılarımın komple hepsi Anadolu ırkı. Sadece bir tanesi çiftleşmede sıkıntı yaşadı bir anamız. Onu değiştirdim. Başka ana bulamadığım için Karpat almak zorunda kaldım arkadaşlar. Bir tek o Karpat var. Diğer hepsi yerli ırk, Anadolu ırk. Bu ırkın özelliği arkadaşlar, bulunduğu tabiata uygun, hava şartlarına uygun bir şekilde uygun bir arı ırkı. Çok az bal tüketir. Çok az balla kışı geçirir. Nüfusu kışın iyice azaltır. Ve bahar geldiği zaman çok hızlı bir şekilde yumurta atarak hızlı bir şekilde de çoğalır arkadaşlar. Ben arkadaşlar arılığımda dediğim gibi yine ardımdaki damızlık arılardan balı çok veren ve sakin olan arı ırklarından çoğaltıyorum. Anadolu ırkı biliyorsunuz sert bir ırktır. Bu arının tabiatında var arkadaşlar. Arı elbette ki sert olacak. Anadolu ırkının özelliği zaten bu. Bal veren, bol bal veren arılarımdan çoğaltıyorum. Gerçekten de bal verimi güzel oluyor arkadaşlar. Ve benim arılığımda 4-5 tane böyle damızlık arım vardır. Bütün ben bu sene 20 tane bölme yaptım. Hatta 25 kadar bölme yaptım arkadaşlar. Hepsini bu 4-5 arımdan bol bal veren ve diğer arılara göre biraz daha sakin olan arılarımdan, analarımdan çoğalttım arkadaşlar. Böyle verimi bu şekilde böyle artırıyoruz. Mesela benim çevremde aracı arkadaşlarım çok fazla bal alamazken bu sene ben Kovan başı en azından 10'ar kilo aldım arkadaşlar. Verimsiz bir yılda 10'ar kilo aldım. Bu da kestanede 10'ar kilo bal demek. Güzel bir bal demek arkadaşlar. Geçen sene 25 kovanım vardı. Ben 250 kilo civarı balımı aldım arkadaşlar. Arkadaşlar 45 kovanım var. İnşallah kayıpsız bir şekilde kışı atlatırız ve atlatacağına da inanıyorum. Biz elimizden geleni yaptık. Gerisi Allah'a kalmış. İnşallah kayıpsız, hep beraber kayıpsız bir yıl geçiririz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.